Arkadaşlar, ben ZamZai. Bugün Warden biyomunda 100 gün geçiriyoruz.
Bugün 100 gün geçiriyoruz. Ama bir sorun oldu.
Video kaydını çekiyorduk ama sorun oluştuğu için videoyu burada başlatmak zorunda kaldık.
Bizim kaydımız kapandı.
Çok fazla bir şey olmadı zaten.
Yoksa biz en baştan başlamıştık. Bir şey olmaz, zaten 0. gün hala.
Evet.
Bence biz bunu bölüm bölüm yayınlayalım.
Evet, bölüm bölüm yayınlayalım. Bugün sadece şey 10 10. Bu arada arkadaşlar size söylemedim video başı, hemen söyleyeyim. Her 10 günde bir challenge'ımız olacak.
Evet. Challenge'ı da siz belirleyebilirsiniz.
Evet, Warden çıktı.
Belirlemezse biz belirleyeceğiz. Evet. Bir de ben bu halılara hile olsun diye gittim. Kendi koyunlarımı kırpmadım. Yani şurada hani Warden'ın yeri var ya.
Evet. Evet.
Oradan kırdım, onları halı yaptım.
Bismillah.
Ben şu tarafa gideceğim. Yok, biz buraya daha önce gitmişiz.
Ben de yünlerin üstüne ilerleyeceğim.
Belki boş eşyalarını bırakabilirsiniz Hamza'yı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda gerçek Warden biyomundayız. Hatta görebilirsem oradaki büyük portalı görebilirim.
Aslında benim aklımda yani siz de verebilirsiniz de. Ben Ejderha Dünyası'nda 100 gün.
Arkadaşlar uzun zamandır video gelmediği için kusura bakmayın.
Ejderha Dünyası'nda 50 gün falan yapabiliriz belki.
Evet. Warden videosu sevilirse bu serinin devamı gelir.
Ben
Sevilmezse gelmez.
Evet. Yani bu seri sevilirse bir de bende ejderha modu var. Ejderha modunda 50 gün yaparız ya da 100 gün. Ejderha dünyasında.
O büyük portal nerede ki ya? Onu arıyorum ben.
Bak bir de Mojang şu Warden yerindeki portal yapacakmış şunu. Hala yapmadı.
Evet.
Ulan ona sinir oluyorum ya. Net yeni bir tane portal lazım oyuna bence. Sıktı artık aynı portal.
Evet ya, Warden biyomuna özel bir portal lazım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle Kerem'in yanında Warden çıktı.
Sen beni mi izliyorsun?
Yo, sesten duydum.
Bir. Koş. Çok güzel.
Bismillah. Evet, Kerem'in isim etiketini görüyorum orada.
Aa bak az önce burada Warden'dan kaçmıştım. Yine yapabilirim. Bence. Allah ama buradan vurabiliyordu işte.
Birisine şok dalga yolluyorlar.
Bak sen beni mi izliyorsun lan? ZamZai.
Evet. Warden Kerem'i kovalıyor.
Zamizo. Ben parkurcuyum. Beni bulamaz.
<laughs>
Adam koklayarak buldu. Yoksa beni bulamaz. Ne yapıyorsun? Sen, oğlum ben şu karşıdaydım. Sen beni buradan mı izledin?
Yok, ben geziyordum vallahi. Şuradan gördüm. Şurada vardım vardı. Bu arada envanterinde ender gözü bulunsun.
Zamzayı gel.
Işınlanırsın, kaçarsın.
ZamZai. ZamZai.
Efendim?
Hadi oğlum şu, bu lazım ya. Bu çok lazım. Şuradaki portalı görüyor musun? Warden portalı lazım. Bu bizi ruhlar alemine falan götürsün böyle. Değil mi?
Evet, şimdi gördüm. Orayı görmemiştim. Oradaki ruh ateşi gördüm, onu görmedim.
Onu götürmesi lazım ya.
Hı hı.
Valla. Bak oyunda yapılmamış bir tane portal var. Kullanılmıyor. Bence çok mantıksız.
Bence de. Neyse, ben base'e gidebilirim gibi.
Sen base'i bul, ben de gelirim.
Ben zaten base'in o taraflarda takılıyorum.
Aa, sonunda gelmediğim bir yer.
Biz sadece şu portalın yarısına kadar dolaştık. Diğer yarısını dolaşmadık.
Evet. Bak şu an burasını ben bilmiyorum. Öyle değil.
Evet. Arkadaşlar, bu video 15-20 bölümden olur. Bu video 15-20 gün olacak bu video. Bu Warden serisini bölüm bölüm çekeceğiz.
Belki işimize gelir daha uzun yaparız.
Evet.
Warden doğdu. Sana mı geliyor bana mı?
Şu an bende değil.
Ben şu an sandıklara bakmaya gidiyorum. Umurumda değil Warden.
Hı hı.
Sandıklar daha önemli şu oyunda. Ses çıkarmasa bir de tam olacak.
Bende bir sürü yenilenme iksiri var. Canım az olursa içeceğim bir tanesini.
Evet, Warden şu taraflarda bir yerde.
Acaba nerede? Ben görmüyorum Warden'ı. He?
Warden yakınlarımda bir yerde.
Biliyor musun? Bunlardan çok güzel build'ler yapılır ha. Ben şunları biraz kırayım. Çok iyi build'ler yapılır bunlar.
Sus. Allah.
Bana mı geliyor? Kanka oğlum bu oyunda mezar mı vardı lan vardı onun orada? Sudan yapılmış bir tane mezar var burada.
Bilmiyorum da Warden bana geldi, ben direkt koştum base'e.
Tamam. Ben ışınlanıp kaçtım Ender incisiyle. Aa, gün 1'e geçtik sonunda.
Evet. Şöyle boş eşyalarımı boşaltayım ya.
Gün 2'de büyük ihtimalle video biter. Değil mi?
Şu an Warden birisini kokluyor.
Benim değil. Benim yakınımda değil galiba. Oğlum şu Warden biyomunda çok iyi şeyler yapılır da değerlendireceğim.
Warden horluyor ya. Sanki uyuyormuş gibi.
ZamZai.
Efendim?
Diyorum bana da bir tane lakap mı bulsak ya?
Bilmem.
Ben bulurum belki video bitince.
Arkadaşlar bu Warden biyomundaki Warden hikayesinde bir tahmin bulunabilir miyim?
4.
Arkadaşlar benim tahminim Warden köyünde köylüler yaşıyormuş. Bu köylüler Warden bu köyü koruyormuş. Sonra bazı küçük sinir bozan köylüler Warden'ın sinirini bozduğu için Warden köyleri yok etmeye başlıyormuş. Kaçan köylüler ise kendi köylerini oluşturuyormuş.
Bunu ben de biliyorum.
Yani benim tahminim bu ve önümden Warden geçiyor. Bu yüzden Warden karanlıkta kaldığı için yakınlaştım karanlık efekti veriyor olabilir.
Baki'nin ve evrenin en iyi tahminleri.
Hı.
Oğlum şu End güncellemesi ne zaman gelecek ya?
Bilmiyorum.
End ya da Warden'a bir tane güncelleme getirin.
Yanıma ben bir gürzümü alayım ya.
Oy baki yemek.
Biri yine ölmüş gibi.
Yo, ben yürüyerek geldim.
Kerem, Warden'ı görürsek dalıyoruz.
Al şunu. One dino, one dino, one dino, one dino, one dino, one. Kayıt gitmiş mi baksana.
Yok, kayıt duruyor, kayıt duruyor.
Sana mı bakıyor?
Bilmiyorum. Birisiyle kavga ediyor gibi.
Bak birisi mezar. Sudan mezar yapmış adamlar.
Adam kendine sudan mezar yapmış. Biz de havuz olarak kullanalım. Oh.
Hop. Allah! Warden'ın inine düştük.
Hayır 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 hayır. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Yemek. Adamsın koro meyvesi. Koro meyvesiyle ışınlanıp kaçtım.
Kerem.
O Baki buraya acil gel. Çok iyi bir yer buldum. Yanımda da Warden çıktı zaten. O kadar iyi ki.
Ben Warden yerini aydınlatıyorum bu arada meşalelerle.
Niye?
Canım istiyor, sıkıldım.
Karanlık yani. Sen geçen koyduğunda seni yakalamıştı. Tabii o zamanlar kayıtta değildik.
Evet, ben şu anda yavaş yavaş koyuyorum.
Bugün bir 2-3 tane video lazım ya. Bayağıdır atmadık.
Evet arkadaşlar, bugün en az 2 video atacağım. Bu ilk video.
Evet.
Warden yerini de ışıklandırmadım demem mi?
Allah! Altıma bıraktım.
<laughs>
Testo Taylan altıma bıraktı.
Kerem gelirsen ben ışıklandırdım buraları.
Oğlum burası ışıklı lan harbi. Özellikle bu kadar ışıklı. Aa ruh. Bak bu bana lazım. Bu çok güzel duruyor ya. Bazı yerler.
Allah, ben base'e kaçıyorum.
Niye ki?
Warden doğdu.
Aman. Ben şuradaki ışıkları topluyorum. Ruh ışıklarını. Bunlar çok güzel şeyler yapılıyor. Çünkü. Ya ben bu server'ın build'cisiyim. Çoğu şeyi beğeniyorum.
Ay.
PvP'cisiyim, madencisiyim falan filan. Çok vardı öyle. Unuttum. Redstone'cusuyum.
Allah belanı versin. Warden.
Ne oldu? Yenilenme etkili.
Kerem ben hemen base'e kaçıyorum.
O şu ruh fenerleri çok güzel gözüküyor ya. Biraz daha toplayayım. Ya 2 saattir ruh feneri topluyorum. Warden bana bir kere bile gelmedi. Adam adam. Aa, ama gördüm Warden'ı. Sana mı geliyor?
Evet, Warden bana geliyor.
Ne var? Geliyor.
Warden bana koşuyor.
Koş koş bak. Oo, ruh feneri severiz.
Kerem gelirsen Warden'ı öldürelim.
Çok zor kanka.
Gel öldürelim ya.
Bana odaklandı galiba.
Allah.
Sana mı odaklandı bana mı?
Bana.
Ha iyi.
Bu ne?
Şimdi bana odaklandı.
Çok...
Yapmamam gereken bir şeyler yapıyorum burada çünkü.
Niye ruh kumu mu topluyor? Ruh kumu diyorum. Ruh feneri mi topluyorsun?
Hayır, sandıkları açıyorum. Ya ne yapıyorsun? Niye geldin oğlum yanıma?
Öldü.
Ha doğru, öldüm. Oğlum biz Warden'la arkadaşız. Gel gel. Gel buraya canım. Bak beni ısırmıyor.
Bana niye odaklanıyor ya?
Yanımdan geçti oldu bu. Galiba şimdi ısırmaya geliyor. Aa valla. Uy, son anda Ender Pearl. Yine geldi. Manyak ya.
Ay. Kaç kere oldu? Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. 5. gün devam edeceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çok fazla bir şey yapamadık. Çünkü gördüğünüz gibi sıkıştırdılar bizi. Kerem hakkını helal et, ben kaçıyorum.
Sıkıştırdılar. Sorma. Aa bekle, benim bir fikrim var. Bak oraya ses attım. Ben de benim çatalım var ya, ses atıyorum etrafa. Oraya çekeceğim. Bana atıyorlar galiba.
Arkadaşlar havada duruyorum.
Nasıl?
Evet bug yaptım. Evet arkadaşlar hemen bekleyin, devam edeceğiz.
Kanka sen bir bana bak. Ben ne yapıyorum?
6. gün devam edeceğiz.
Gelsene bir yukarı.
Evet arkadaşlar 6.
Blok attım.
gün devam ediyoruz.
Yukarı gelsene. Sen de. Portalın oraya. Oğlum şuraya blok attım. Bir sürü.
Ben de zaten toprak bloğu fazlaymış.
Vallahi görmüyor, arkasında blok var ya. Gel bak portal. Bu portal niye kullanılmıyor ya? Çok mantıksız geliyor öyle.
Evet ya, kullanılsa çok iyi olurmuş.
Oyundaki bu arada en güçlü şeylerden biri bu. Kırılmıyor gibi bir şey.
Evet.
Bak netherite kazmayla vuruyorum, kırılmıyor gibi.
Bizim base'imiz şurada.
Ama biz yeni yerleri keşfetmeye çalışıyoruz.
Evet. Arkadaşlar bu video fazla uzamaması için en az 20 dakika yapacağız.
Kaç dakika oldu?
Kaç? Şu anda 16. dakikada. 10. Gün devam edelim istersen Kerem.
Tamam. Bence bu videonun izlenmesi lazım abi ya.
O yüzden fazla uzun yapmayalım bence. Evet arkadaşlar 20. diyorum ya. 10. gün devam edeceğiz.
Videonun başına yüklerken ne koy biliyor musun?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ben çok fazla yeşil ışıklandırdım ama vardınlar olduğu için hemen kaçtım Ender Pearl'le. O yüzden hemen 10. güne de geldik.
Evet.
Videoyu birazdan, hatta challenge'ımızı belirleyelim. Challenge'ımızı yapalım öyle. Challenge'ımız ne olsun?
Kanka yorumlarda seçsinler. Seçmezlerse biz seçeriz.
Evet. Her bölüm 10 bölüm olacak. Bunu seri haline getireceğiz. Her bölüm 10 dakika olacak. Her 10 günde bir siz challenge'ı belirleyeceksiniz şimdi yorumlarda.
Evet. Bence güzel oldu ya. Adamlar da seçsin.
Evet. Bu arada neye göre mi seçeceğiz yorumları? En çok beğeni alan yorum hangisiyse onu yapacağız.
Ya da tek yorum gelirse onu seçeriz.
Challenge. Evet arkadaşlar, ben deli gibi hala ışık koymaya devam ediyorum.
Değil mi? Zaten Allah yakalanacağız senin yüzünden.
Şu an arkamda bir sürü warden var.
Video kaç dakika oldu acaba?
Video şu anda 18. dakikada.
Tamam, 2 dakika sonra bitiyor galiba. Hatta 1 dakika kala bitiriş yapalım. Yanına geleyim ben senin.
Evet. Arkadaşlar bu arada bugün iki video gelecek tekrardan diyeyim ben. Evet, Warden doğuyor.
Hop geldim yanına.
Warden gelme, Warden gelme, Warden gelme, Warden gelme.
Geliyor, geliyor arkamdayım.
Bu arada benim spear'ım kayboldu, mızrağım. Çatal vardı ya bende.
Benim de kayboldu.
Gel şu halıların orada bitirelim yukarıya çıkıp.
Gel, evet, şu bizim base'de bitirelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.